Evet, şimdi evet. Seferilikte rekatları kısma meselesini sormuştu geçen hafta bir arkadaşımız. Bu benim şu an sorduğum sorular arkadaşlar, geçen haftaki sorular. Onları bitiremediğimiz için yenilerine geçemiyorum. Seferilikte ya ben çok meşakkatli bir sefer şey, yolculuk yapmıyorum. Uçakla yapıyorum ya da kendi özel aracımla yapıyorum. Dolayısıyla mola yerleri de çok çok kaliteli, güzel. Ben orada iki rekat yerine farzı dört rekat olarak kılmak istesem kılabilir miyim? Buna ilaveten diğer bir soruyu da ekleyeyim hocam. İkisine birden cevap vermiş olursunuz. Şayet zorlanırsak cem yapabilir miyiz seferilikte?
Birisi gevşemeye, birisi sıkılaştırmaya mı çalışıyor? Evet. Hayırlısı diyelim. Şimdi kardeşlerimize bir şey duyurayım şimdi. Yani bizim burada söylediklerimiz galip olarak Hanefi fıkhında yer alan bilgilerdir. He, zaman zaman Şafii fıkhında yer alanlara da işaret edebiliriz. Ama doğru olan her mezhebin kendi fıkhının, fıkıh inceliklerinin kendi mezhep ilim ehliyle konuşulması, görüşülmesi, sorulmasıdır. Eskiden e, bir başka mezhebin görüşüne yönelik fetva vermezdi ilim ehlimiz. E, diyelim ki bir başka hocafeye aktarırlardı.
Evet.
E, edep de bunu gerektirir. Ancak günümüzde e, Şafii kardeşlerimize bilgi aktaracak insan tanımakta, aktarmakta zorluk çekiyoruz. Doğrusunu söylemek gerekirse. Ben tekrar döneyim. Şu andaki söyleyeceklerimi işaret edeceğim ama Hanefi fıkhıyla ilgili. Namazlar biliyorsunuz Mekke-i Mükerreme'deyken iki rekat olarak kılınırdı ve sabah fecir vaktinde, akşamdan sonra galip olan bu, bunu anlıyoruz.
Evet. Akşam.
Daha sonra e, Miraç'tan sonra beş vakte çıkarıldı. Yine bununla ilgili gelen bilgileri elediğimizde namazların aslının iki rekat olduğunu biliyoruz. Hatta Ayşe validemizden, başka ravilerden de var. Yani beş altı farklı ravi var.
Hı hı.
Ayşe validemizin çok net ve çok berrak olduğu için onu paylaşıyoruz. Ayşe validemiz diyor ki namazlar aslında iki rekat olarak farz kılındı. Ee, seferdeyken namaz kısaltılmadı, azaltılmadı, yarıya düşürülmedi. Bazı kelime ben ekliyorum güçlensin diye eklenmedi. Mukim olana artırıldı diyor. Doğru olan budur.
Hmm.
Yani bizim e, farz namazlarda düşünün, ilk önce birinci rekatta Fatiha okuyoruz, sure okuyoruz, arkasından ayetler okuyoruz. İkincide de öyle. Üç ve dörtte sadece Fatiha okuyoruz. Bu sadece Fatiha okunan üç ve dördüncü rekatlar mukimlere ilavedir. Seferdeki azaltılmadı diyor.
Önemli bir bilgi bu.
Seferdeki aslı üzerine bırakıldı diyor. Dolayısıyla biz seferde namazı aslı üzerine kılıyoruz. Bunun üzerine Hanefilere göre ilave etme hakkımız yoktur.
Nedir? Yani misal olarak söylüyorum. Bir insan dese ki ben gayet rahatım.
Hı hı.
Keyfim de yerinde. Sabah meltem de güzel esiyor. Sahildeyim veya yayladayım. Şu sabah namazını dört rekat kılayım, altı rekat kılayım, on rekat kılayım diyor muyuz? İki rekat kılıyoruz.
İyi.
Sefer de böyledir. Seferdeki o şey nedir? İki rekattır. Dört rekattır. Yani öğle namazı iki rekattır artık. İki namazı, ikindi namazı iki rekattır. Yatsı namazı iki rekattır. Onu o halleriyle kılmak, ona ilave yapmamak zorundayız. Yani doğru olan budur.
Eyvallah.
Hatta İmam Şafii rahmetullahi aleyh onlar yani ruhsattır diyorlar. Ruhsat görüşüyle bak bakıyorlar. Ama onlar da şayet sefer üç günlük mesafeden yani doksan kilometreden daha uzaksa, yani Hanefilerin dediği gibi ise namazları kısaltmak daha faziletlidir diyor.
Eyvallah.
Bu El-Ümm isimli kitapta yine Şafiilerin kardeşlerimize bilgi vereyim şey yapmasınlar diye, gönül koymasınlar diye Mühezzeb isimli kitapta açık olarak İmam Şafii'nin bu ihtiyatı böylece Ebu Hanife'nin muhalefetinden de kurtulmuş olur, ona göre de amel edilmiş olur diyerek tavsiye de ediyor. Hali, haliyle böyledir, asli yapısının üzerine kılınmış olur. Buna ilave etme hakkı ve salahiyeti yoktur. Ama kardeşimiz namaz kılmak mı istiyor?
İyi.
Allah rızası için kuşluk namazı kılsın, nafile namazlar kılsın.
Ne yapayım?
Daha çok ecir alır. Daha çok ecir alır. Üzerine farz olmayanı Allah için e, secde, alnını secdeye koyma niyeti taşıdığı için ecir alır. Bana bir gün paldır küldür e, vakfımızın eski yerinde bir kanaldan geldiler. Söylemeye istediğini, sana bir şey göstereceğiz dediler. Hemen ekrana yerleştirdiler. Dört tane deniz e, dalgıç denizin altında namaz kılıyorlar. Soru aynen şöyle, böyle cuma namazı olur mu? Dam başında saksan vur beline kazmayı derler ya. Aynen öyle. Dedim cuma namazı olduğunu nereden çıkarttınız? Ya kim bilir karadan kaç kilometre uzaktalar, denizin dibindeler. Bellerinde de kurşun olmadan o şekilde duramazlar. Üzerlerinde ağırlık olması lazım. Dört arkadaş gelmişler, gelin Rabbimize şurada bir secde edelim demişler. Bu dedim ne kadar güzel. Ben arkadaşlarım beraber Mars'a insem, yürüsem ilk düşüneceğim şey gelin şu Mars'ta Rabbimiz için secde edelim duygusu olur. Vallahi hiç böyle düşünmemiştik diyorlar. Şimdi yani haliyle yani bir insan Rabbi için secde edecekse, Rabbi için dua edecekse, Rabbine kulluktan ibadetle gösterecekse nafile namazlarımız var, kuşluk namazlarımız var, öyle yapsın.
Peki Cem için ne diyeceksiniz hocam?
Yani Cenab-ı Allah'ın emrine verene ilave yapmaya kalkmasınlar. Böyledir.
Eyvallah. Cem.
Ayrıca, ayrıca yok daha bitmedi. E, fıkhi sorular.
Buyurun.
Ayrıca bir şey daha var.
Sıkıntı yok.
E, seferdeki illet meşakkat değildir. Kardeşlerimiz genellikle öyle zannediyorlar. Dün meşakkat vardı, işte böyleydi. Bugün meşakkat yok, hayır. Yani İntikal halinde olmadır. Yine de meşakkat galiben seferde vardır. Ama intikal halinde olmak, kendi belli bir yerinin olmaması, hazırlıkların ona göre olmamasıdır. Yani seferilik halinde bulunmasıdır. Meşakkatin olup olmaması hükmü tesir etmez.
Hmm.
Eğer öyle olacak olsaydı, yani maden ocağında çalışan insan, mukim olan insan, benimki daha şe- şef, e, meşakkatli der. O da namazı iki rekat olarak kılmaya kalkardı. İntikaller e, dolayısıyla e, tesirlidir insan hayatına ve bu İslam'ın emridir, verdiği bir ruhsattır, uygulanması gereken bir hadisedir. E, bunda ihmalkar olunmamalıdır. Başka şeyleri de bağlamak çok doğru değildir.
Evet.